Şadırvan mafyasına da gelelim. Ben çok merak ediyorum ya. Bu nereden çıktı bu?
Tabii. Bu Şadırvan mafyasının temelinde galiba ikisi var.
Yok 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 yok.
<laughs> Yok, yok. Biz, biz kenarındaydık o mafyanın. Ya şimdi şöyle bir yerden geliyor. Aydoğan da şimdi araya girsin gene devreye de. Ee, şimdi çarşı Aydoğan demin izah etmişti. Çarşı çok büyük değil diye. Ee, o zaman çarşının sınırlarını söyledi Aydoğan. Şimdi o sınırlar içinde Biga'da belediye ile ilgili efendim yapılacak bir işle ilgili bir konu olduğu zaman çarşıda muhabbet etmek için de vakit de çoktu zaten çarşıda. Sabahleyin belli bir saate kadar köylü gelir gider. Şehirli de belli saatlerde gelir. Öyle çok yoğun bir alışverişte olmazdı. Ee, konuşulurdu bu. İnsanlar hangi partiden olursa olsun iki parti, her partiden insan var işin içinde. Yani Adalet Parti'den de var, C H P'den de var. İşte Demokrat Parti'den de var, C H P'den de var diyelim partisine göre. O insanlar arasında görüşülürdü, insanlar konuşurdu, esnaflar bunu çok rahat, rahatça konuşurlardı. Yani şu doğrudur, bu yanlıştır, şöyle olsa daha iyi olur, böyle olsa daha iyi olur. Bir takım e, olaylar orada kotarılırdı. Yani konuşmalar arasında ve onlardan da faydalanarak e, karar verecek mekanizmalarda o yönde bir değerlendirme yaparlardı o konuşmaları. E, o tip işler e, biraz e, seksenden sonra mı Aydoğan acık o mafya işi doksanlara yakın çıktı.
Tabii tabii. seksenden sonra çıktı Şadırvan Mafyası.
Evet, doksanlara yakın çıktı hatta. Bazıları bu işten hoşlanmadı, bu konuşmaları. Şadırvan grubu da iki partiden de insan olduğu için acık da ağır basıyordu fikirleri. O yüzden bir şadırvan mafyası diye laf çıktı. Çıkaran kimdi ben bilmiyorum tabii. Aydoğan daha iyi bilir.
Ben biliyorum.
Ben abi Aydoğan abiye geçmeden anlamak için şunu sormak istiyorum Ali abi. Yani Demokrat Parti döneminden beri Şadırvan bölgesinde o e, şeyin çekirdeği, çarşının çekirdeği olan yerde her iki partinin de mensupları e, oldukça eşraftan güçlü insanlar vardı.
Aynen.
Bunlar aynı zamanda belediye meclisinde, belediye encümeninde yerleri vardı.
Evet.
Zaman zaman değişmekle beraber ve dolayısıyla Şadırvan bölgesinde esnafın kendi arasındaki konuştukları aslında bu karar mekanizmalarında verilecek kararların ön görüşmesi gibi oluyordu.
Aynen. Aynen. Evet.
Bunu, bunu anlıyorum. Doğru mu abi?
Çok doğru. Bunun temeli de bana göre, bunun temelinde bir yerde de bana göre e, dayım Müşteba Şallı'nın belediye başkanlığı, başkanı seçildiği devreye gider.
elli yedi seçimlerinde Demokrat Parti'ye karşı hem Demokrat Partili hem C H P'li e, eşraf birleşti. Yeni bir e, şey, bağımsız bir aday çıkardı. Bağımsız bir aday çıkardılar. Aday da çıkarmadılar. Bağımsız bir liste çıkardı. altmış öncesi seçimlerde sadece belediye meclisi seçilirdi. Şey seçilmez. Belediye başkanını meclis kendi içinden seçer.
Evet.
Belediye meclisi seçilirdi. Bağımsız iki partiden de insanlar birleşti. O günkü belediye başkanını Demokrat Partililer de beğenmedi. Birleştiler. Bağımsız bir liste oluşturdular. Ee, o bağımsız liste seçimi kazandı. Kazandı. Onun etkisi ondan sonra da devam etti.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Bu Şadırvan Mafyası diye ironik bir biçimde tabir edilen şey aslında Biga'nın demokratik tartışma platformu. Adını da o bölgedeki esnafın bulunduğu noktadan alıyor.
Kesinlikle.
Değil mi?
Tabii tabii.
Tabii tabii tabii.
Tabii İbrahim, sen işin tam toparlamasını yaptın yani şey olarak, cümle olarak doğru. Doğru.
Peki bu
E,
Merkezinde, merkezinde Müşteba Şallı mı var peki? İsim olarak söylersek diyelim ilk bunların başlangıç, başlangıcında, evet.
başlangıcında.
vallahi tabii başlangıçta orada var. Mustafa Şallı'nın dükkanında topla şey çıkıyordu her şey. Orada toplanılıyordu.
O
O dükkan daha önce terzi dükkanıydı.
Şimdi
Bakın Müşteba Şallı terzilik yapıyordu. O dükkanda terzilik yapıyordu. Daha sonra e, orada züccaciyeye döndü.
Hmm.
Rüştü Özkan'la ortak oldular. E, Yeni Ticaret diye firma kurdular. Ayrıca Kapalı Çarşı'da İş Bankası, eski İş Bankası'nın olduğu yerde, yani eski Kapalı Çarşı, şu andaki Kapalı Çarşı'nın olduğu yerde de Yeni Örnek Ticaret diye e, züccaciye, beyaz eşya türünde ürünler satan bir mağaza açtılar. Yeni Örnek diye. Ama bunlar Müşteba Şallı'nın belediye başkanlığından sonraki
Sonra sonraki işler.
Evet, evet, evet.
durumlar.
şimdi Aydoğan abi,
Sonraki işlerde.
şimdi benim anladığım kadarıyla bin dokuz yüz seksenli yıllarda bu mevcut dengeyi bozan bir oluşum olarak çıktı zaten Anavatan Partisi.
Tamam.
Dört eğilimliydi ve başka bir başka e, yeni yeni siyasi e, aktörler vardı yerelde de.
Evet, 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 evet.
Genelde olduğu gibi yerelde de. Biga'da da böyle aktörler çıktığı için mi bir kötüleme olarak e, gündeme geldi şey?
Aynen, aynen, aynen öyle oldu. O ismi çıkaran e, rahmetli oldu o da İbrahim Aydın.
Artı bir süre sonra Ticaret ve Sanayi Odası'ndaki ilişkiler nedeniyle Davut Doğan da bu şadırvan mafyasını çok kullanan arkadaşlarımızdan birisiydi. Şimdi şöyle söyleyeyim ben size. Oradaki o dönemdeki belediye meclis üyeleri genelde işte ismen de sayabilirsem Dişçi Tevfik Başarır, Avukat Adnan Onat, Akyıllardan e, şey Hamdi Akyıl, e, işte ikili olduğu için o dönemde şeyler meclis üyeleri Sami Bozlar, e, bunlar genelde işte en son Sokollu Mehmetlerin dükkanında sağ kesim bir tarafta toplanır. Sol düşünceliler de Cumhuriyet Halk Partili grup da e, başka yerlerde, başka mahfillerde toplanır. Ama genelde
Mesela onların belirli bir yeri yok muydu C H P'lilerin?
C H P'lilerin yeri olmaz olur mu? C H P'lilerin yeri C H P o oldum olası şeyde e, hükümet meydanına çıkarken sağ tarafta parti lokali vardı.
Yok.
Orada
Lokal, lokali sormuyoruz. Esnafla birlikte bu toplanılan, görüşülen, tartışılan yer.
Sokollu, Sokollular.
ha onlar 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 Abdullah Atalay'ın Abdullah Atalay'ın Emek Kolektif diye bir yeri vardı. Orada toplanırlardı. Gerçekten de eski ellili yıllardan yahut kırklı yıllardan beri e, Biga'da siyaseti yönlendiren çarşı esnafı olmuştur. Benim hudutlarını çizdiğim o bölgedeki esnaf olmuştur. Bu nedenle de yani Şadırvan çevresi, küçük Şadırvan çevresi e, Biga'da politikayı belirleyen, e, Biga'nın geleceğini belirleyen bir alan olduğu için Şadırvan Mafyası ismi de buradan gelir.
Peki şöyle diyebilir miyiz? Ee, ikinize de sorayım abi. Yani yeni, az önce de söyledim zaten bunu. Davut Doğan'ı söyleyince daha oturdu kafamda mesele. Ee, İbrahim abi malum yeni bir siyasetçi ve e, o sözünü ettiğiniz çarşı esnafı içinde değil.
Değil.
Davut Doğan da yeni bir e, tüccar, yeni bir sanayici ve yine onun içinde değil. Dolayısıyla buraya eklemlenemedikleri için netice itibariyle olumsuz anlamda kullandılar anladığım kadarıyla.
Değil. Evet, evet, evet.
Bunun, bunu, bunun sosyolojik e, tanımı da merkez ve çevredir.
Aynen öyle. Şerif Hoca'nın, Şerif Mardin'in meşhur şeyi.
Evet.
Çevredekinin merkeze girmek için e, çabaları neticesiz kaldığı zaman e, merkezi çevreye itme meselesi.
Ve evet.
Evet İbrahim.
A K P ile başarılıp çevrenin merkezin yerine oturmasıyla da sonuçlandı. Bugün öyle mi bilmiyorum tabii Şadırvan civarı.
Aynen, aynen doğru söylüyorsunuz. Şimdi e, ben hatta seksen üçten itibaren şeye geçtim. Bayramyeri'ndeki mevcut binamın olduğu yere, iş yerimi oraya taşıdım. Dolayısıyla da Teoman Gökçen'le oldum.
Ve ben orada beni de bana da diyorlardı sen de şadırvanistsin, sen de şadırvan mafyasısın. Yok diyordum. Ben artık Bayram Yeri ekolüne girdim. Şadırvan mafyasından çıktım. Bayram Yeri ekolüne girdim. Kim o diyorlardı Bayram Yeri ekolü? Hey, bizim pirimiz, üstadımız Teoman Gökçen diyordum rahmetli. Ve öyle bir de işi şakaya vuruyorduk, espriye vuruyorduk.